Merhaba. Tanıyan ve hatırlayanlara sevgi selam. Yeniden başlıyoruz. Daha zengin içeriklerle ve daha net ifadelerle umuyorum ki. Döviz baskı altında tutulurken gerçek döviz değeri nerelere yükseldi? Altındaki yatay seyir daha ne kadar sürebilir? Bunları önümüzdeki yayınlardan itibaren yine grafikler eşliğinde konuşmaya başlayacağız. Fakat bu yayında size son 3 aydır nerede olduğumu ve ne yaptığımı anlatmak istiyorum. <laughs> İlgi çekici değil fakat benimle ilgili bilgilendirici. Almanya'nın Cuxhaven isimli bölgesindeydim. Hollanda'ya, Danimarka'ya, Almanya'nın büyük kentlerine eşit mesafelerde bir kuzey kenti. Kuzey Denizi'nde Helgoland isimli bir ada var. İngilizler de bu adayı Heligoland olarak adlandırıyorlar. İşte bu adaya gördüğünüz katamaran yolcu gemisiyle ya da Türkiye'de bilinen adıyla deniz otobüsüyle kaptan olarak seferler yaptım. Geminin adı Nordlicht, yani Kuzey Işığı. Güzel bir adı var. Resimde gördüğünüz geminin köprü üstü, yani kaptan köşkü. Bu fotoğraflar ise Captain's Class olarak adlandırılan daha geniş koltuklara sahip ve daha lüks üst güverteye aitler. Şimdikiler ise alt güvertenin resimleri. Gemide personel kamaraları var. Bir deniz otobüsü için ilginç. Oldukça da güzeller. Ancak Alman işverenlerimiz biz zabitler için ayrıca bir evde tuttular. Bu çok önemli ve benim için mükemmel bir avantaj. Almanya'daki bu işi kabul etme şartlarımdan birisiydi. Ben memnunum. Almanlar da memnun anladığım kadarıyla. Dolayısıyla hem Eylül ayında hem de sonraki senelerde eğer hesapta olmayan bir durum ortaya çıkmazsa toplamda 4 ay gibi sürelerle Almanya'ya gidip bu işi birkaç sene boyunca yapmayı sürdüreceğim gibi görünüyor. Multi vizemiz var. Yani bu Schengen vizesiyle istediğimiz kadar giriş çıkış yapma imkanına sahibiz. Fakat 180 gün içinde toplamda 90 günden daha fazla Avrupa'da bulunamıyormuşuz. Dolayısıyla bu bir sıkıntı şu an bizim için. Şirket yetkilileri konsolosluklar açıldığında çalışma vizesi mi olur, geçici oturum mu olur? Artık bir şekilde bu sorunu aşmaya çalışacaklar. <laughs> Konsolosluklar kapalı. İlk olarak Alman Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye geldiğinin ertesi günü Alman konsolosluğu kapatılmış. Daha sonra onu diğer bazı konsolosluklar izlemiş. Bana verilen bilgiye göre bizim hükümetimiz Türklerin yurt dışına çıkarak döviz harcamasını istemiyormuş. Konsoloslukların kapalı bulunmasının nedeni de dolayısıyla buymuş. Nitekim bu yurt dışına çıkış harcının 2000 liraya hatta 3000 liraya çıkarılması gündemde biliyorsunuz. İşte mevcut hükümetin beceriksizlikte geldiği son nokta maalesef bu. Ve sanki daha kötü gelişmeler olacak gibi de görünüyor. Allah beterinden saklasın diyelim bu noktada, ne yapalım?
36 ila 42 derece kuzey enlemindeki Türkiye'den 54 derece kuzey enlemine çıkıldığında gelgitler, yani denizin karanın içlerine yürüyüp geri çekilmesi olgusu hayatın çok önemli bir gerçeği haline alıyor. 3 metreyi aşan gelgitler söz konusu. Bunu bizim geminin fotoğraflarından size göstermeye çalışacağım. Bu iki resimde su seviyesi yüksek. Sonraki 4 resimde ise geminin nasıl aşağıya indiğini görüyorsunuz. Almanlar kentlerini, limanlarını, yaşamlarını hep bu gelgitlere göre yapılandırmışlar. Çok farklı sistemleri bir arada kullanıyorlar ve sonuç olarak çok güzel kentler yaratmışlar. Cuxhaven'ı sevdim. Bizim eski ve yeni evin fotoğrafları ile diğer bazı resimleri paylaşarak bitirmek istiyorum. İlk evin girişi, ilk evin arka bahçesi ve ön bahçesi. Yeni evin videosunu izliyorsunuz. Buraya bir masa, sandalye ve ayrıca internet de getirttik. Böylece artık umuyorum ki Almanya'dayken de yayınlarımı sürdürmeye devam edebileceğim. Yeşilliği, binalarının estetiği ve özellikle müstakil evlerinin güzelliğiyle harika bir kent Cuxhaven. İklimi ise bizim için biraz sert elbette. Yine de bu soğuk, yağışlı ve bulutlu ülke dünyanın güneş enerjisi üretiminde ilk sıralarda yer alıyor. Hemen hemen her çatı güneş enerjisi panelleriyle kaplanmış durumda. Bizde de bu akım hızlanıyor sanıyorum. Daha da yaygınlaşması lazım. Helgoland Adası'ndan resimlerle bitiriyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.